Vector yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sağ ol. Hepsini vegan olmama borçlu.
Gerçekten mi?
<laughs> Oğlum yok, şaka yapıyorum.
Özür dilerim.
Non ho ancora avuto il piacere.
Ne yapıyorsun?
Çıkış planımızın üzerinden geçiyorum. Bayağı zorlu olacak.
<laughs> Sakinleş. Bundan çok daha zor işleri hallettik biz.
Evet, biliyorum biliyorum. Sadece yakalandığımızda bize neler yapacaklarını düşünmemeye çalışıyorum.
Sen işler yolunda gitmezse onlar bizi yakalamadan ölmüş oluruz zaten.
Bak şimdi rahatladım.
Öyle.
Devi scusarmi se ti faccio perdere tempo.
Kilere giden kapı bu. Hadi gidelim.
Aa, gösterişli mekanmış. Tabii Avrupa teknosunu çalmadan edemiyorlar. Scusi?
Un altro pezzo della mia collezione.
İşte burada.
Pekala, hadi gidelim.
Oh, lanet olsun kitle.
Hay aksi, biraz önce açıktı ama.
Şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmamız gerekecek. Ha.
Gördün mü bunu?
Kart sol arka cebinde.
Evet.
O iş bende.
Oh hey hey. Bundan emin misin? Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Pekala.
Ah, ustaca.
İyi de daha denemedim bile.
Evet, belli.
Accidenti. Ah, siktir.
Yardım ister misin?
Hayır, sadece ısınıyorum. Hepsi bu.
Pekala, pekala. Bu işi eski günlerdeki gibi yapmaya ne dersin? Ben dikkatleri dağıtırım, sen de yürütürsün, tamam mı?
Evet, güzel. Yürü.
Scusi. <laughs> Buonasera.
Size de iyi akşamlar.
Ah, aksanım beni bir kez daha ele verdi, evet.
İnanın bana çok daha kötülerini duydum.
Sizi garsonlara emir verirken gördüm. Bu işiniz mi? İlk sizde galiba.
Ben Bayan Rossi adına işleri yönetiyorum. Müzayede de dahil.
Oh, vay be. Bu villada gerçekten iyi iş çıkarmışsınız.
Bir de güvenmiyordu.
Moruk mu
Profesyonelleri iş üstünde görmek çok güzel.
Tamam.
Pekala, şu işi tekrar deneyelim. Bunlara ihtiyacımız olacak.
Harika.
İyi şanslar.
Haberleşiriz.
Eller yukarı. Merhaba Victor.
Merhaba Nadine. Seni tekrar görmek ne güzel.
Ama bu sefer seni ben yakaladım, değil mi?
Sanırım şunun gerçek bir silah olmadığına sevinmeliyim. İş kıyafetin olmayınca seni tanıyamayacaktım.
Evet. Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için böyle süslenmek gerekiyor. Bu arada çok şık olmuşsun.
<laughs> Sen de hiç fena değilsin.
Çok yabancı kaldım burada. Dilimizi bilen birine rastlamak ne kadar güzel anlatamam. Amerikalı olsam bile razıyım.
O konu için ailemi suçlaman gerekiyor.
Ben de bara gidiyordum. Bir şey getireyim mi?
Evet, viski. Buzlu olsun.
Birazdan dönerim.
Nate? Duydun değil mi?
Duydum tabii. Hatun'un birine içki ısmarlattın ha?
Evet. Ve içki ısmarlayan kişi de Nadine Ross.
Nadine Rose. Bir dakika, şu kiralık ordunun sahibi mi? Neydi Coastline?
Shoreline.
Hı, doğru. Anlaşmazlık yaşamıştın hani.
Kibarca dersek öyle. Neyse ki bana karşı kin tutmuşa benzemiyor.
Ben gitmeye hazırım.
Pekala. Biz giriyoruz Sully. Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Bakarız.
Hazır mısın?
Evet, hadi gidelim.
Garson ve hizmetçilerin takıldığı yeri bulmak lazım.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
O zaman mutfağın yerini bulalım.
Resmen ufak bir kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada. Siktir.
İçeride garson görüyor musun?
Yok, birkaç silahlı aygır var sadece.
Bu da ne böyle? Bu kapı bina planında görünmüyordu. Tabii ki kilitli. Pekala, B planı. Söyledim ya, kilitli.
Yine de kontrol edeyim dedim. Kilitliymiş.
Tamam. İşte oldu. Bayağı havalandırma kanalı var. Nathan, gel şuna bak.
Giriyoruz. Işık olmadan olmaz.
Elektrikte bir sorun var. Hı.
Yanında fener gibi bir şey var mı? Evet, bu iş görür. İnsanın yanında sigara içen birinin olması iyi bir şey. Tabii koşmak zorunda değilse.
Of, şarabın kokusu sağ olsun, kafamın güzel olmasına az kaldı.
Allah'tan arabayı Sully kullanıyor.
Menfez girişi varillerin arkasında olabilir.
Ah ile. Bu mahsuller bayağı nadir.
Evet, belki Alcazar güzel bir şaraba tava olur.
Hey, Victor'ın Nadine Ross'la konuşmasına endişelenmeli miyiz? Yani o kadının ekibi hakkında fena şeyler duymuştum.
Sully hakkında endişelenme. O adam diliyle her beladan sıyrılır. Bu tarafa.
Hey, işte menfezler. Buradan çıkacağız.
Evet, tırmanacak bir şey bulalım. Evet oldu. El atmana gerek kalmadı.
Çakmağı tutuyorum.
Çakmağı tutuyorum. Pekala, hadi bakalım. Evet, tamamdır. Havalandırma göründüğünden ufakmış ha.
<coughs> Ve daha da tozlu.
Şş.
Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco?
Garsonlar. Ama keltoş olan benimle aynı beden.
Ah, quello con il parrucchino e quella roba sul naso?
Adamlar garson sayısını bol tutmuş.
Sbrigati però.
Siktir. Tamam.
Hadi bakalım.
Sen şş.
Ehi, un po' di consigli, eh?
Ah, nihayet.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Sono pezzi rubati ai ricettatori.
Temiz hava bekle bizi.
Hey şuna bak. Şu radyo kuleli binayı görüyor musun?
Hapishane odasını mı diyorsun?
Ne dedin? Neyse, elektrik paneli orada.
Evet, doğru söylüyorsun. Bakalım şu kapıdan nasıl geçeceğiz? Sam yukarıda. Seni kaldıracağım.
Pekala.
İyi ki formunu korumuşsun.
Tamamdır.
Sully, şarap mahzeninden şimdi çıktık. Güç odasına gidiyoruz. Durum nedir? Sully, orada mısın? Ah, sanırım burada sinyal çekmiyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Tombala, mutfağı buldum. Tabii ya, kilitli.
Sam, bak. Belki bunu kullanabiliriz. Bir pencere bulup mutfağa geçeriz.
Ah, güzel bir fikirmiş. Ben seni kaldırayım, sen de merdiveni hallet. Pekala. Tamam mısın?
Saklan, saklan. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Sivillere nazik davran Sam.
Ne? Adam donuyla ve birazcık da baş ağrısıyla uyanacak. Bu yollardan biz de geçtik biliyorsun.
Doğru.
Ben görevimi bitirdim. Sıra sende.
Tamamdır. Peki, ben elektrik paneline gideyim. Sam, iyi misin?
Evet, pantolon biraz dar geldi o kadar.
Bugünlerde epey moda bu.
Harbi mi? Roma'da Romalı gibi yaşamalı.
Vay, İtalya göndermesi ha? Çok ince.
Neyse ben balo odasına geri gidiyorum.
Sam, orada mısın? Sam? Sully? Harika.
Millet duyuyorsanız ben geldim sayılır. Birazdan oradayım. Gibi. Ah! Ah! Siktir!
O kadarla yırttığınıza inanamıyorum.
<laughs> Yırtık sayılmaz. Hayır, tam bir ay özgürlüğümüz elimizden alındı.
E peki ata ne oldu?
Neyse ki yanımızda bir sürü havuç vardı.
Tanıdık birini mi gördün?
Hayır. Öyle sandım ama değilmiş.
Ne zaman senin şu ortağınla tanışacağım bakalım? Drake?
Kendisi artık eski ortağım.
Hmm.
Evet, bir süredir tek başıma takılıyorum yani. Drake yok artık.
Aa, yani öldüğü için mi?
Yok canım, emekli oldu diyelim. Son duyduğuma göre evlenip aile babası olmuş.
Hmm.
Ha, bir anlamda ölü sayılabilir değil mi? <laughs> Victor Sullivan. Nasılsın bakalım?
Rafe?
Kaç yıl oldu görüşmeyeli? 10 yıl mı? 12?
15.
Vay canına. O kadar yıl geçmiş ama hala ölülerin malları için pazarlık yapıyoruz.
Öyle mi? Ailenin işini yürütmüyor muydun sen?
Hayır, artık kendi işim. Yani rutin işim bu artık.
Oho, çok kazançlı bir işin varmış. Muhtemelen bu akşam açık arttırmaya giren her şeyi satın alabilirsin.
Tabii ki alabilirim. Ama buna ne gerek var değil mi? Son günlerde gözüm sadece güzel şeylerde. Büyük şeylerde. Bu gece için bana bir tavsiyen var mı?
<laughs> Tabii. Ben de rakip arıyordum zaten. Ama <clears throat> aramızda kalsın, müzayedenin sırasını değiştirdiklerini fark ettim. Bana sorarsan birisi müzayedede hile yapmaya çalışıyor.
Nerede olduğumuzu unutma. Buradaki insanlar pek namussuz sayılmazlar.
İşte bu yüzden böyle bir yerde sürekli arkanı kollayan birine ihtiyacın olur.
Ah.
Neyse, hatırlattığım için kusura bakma. Ama bir Amerikalı için çalışıyorsun.
İle. Bu sefer ortağız çünkü.
Anlıyorum. <laughs> Güçlerinizi birleştirdiniz demek.
Birazdan bir sonraki açık arttırmamız başlayacak. Trot Hanedanlığı'na ait işlemeli tahta haç.
Ah, fazlalık olduğum zaman anlarım. Size iyi eğlenceler dilerim.
Dur bir dakika Salih. Nereden öğrendin sen bunu?
Neyi? Bunu dediğin tam olarak nedir Rafe? Nadine, sanırım ortağın içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Zırvalamayı kes artık ihtiyar. Buraya ne hileler yaparak girdiğini bilmiyorum. Ama eğer aklında Avery'nin haçını oynamak varsa bu mekandan nasıl çıkacağını söyleyeyim sana ben. Ceset torbasının içinde.
Rafe!
Neyse. Ne demek istediğimi anladın.
İkinizi görmek çok güzeldi. Nate. Nate. Lanet olsun evlat, nereye kayboldun sen?
Tamam. Elektrik paneli. Yapabilirim. Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim? Tanrım, neden güç odasına gitmeyi ben seçtim?
Sì. Non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti, ai me non puoi dire di no.
Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera.
Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto? Che cosa?
Hadi bakalım. Şimdi bu lanet devre kesildi. Ah, siktir ya. Sam, Sully orada mısınız?
Lanet olsun evlat, nerelerdeydin sen?
Başardım. Birkaç defa yakalanıyordum ama.
Bak eğer elektriği keseceksen şimdi tam zamanı evlat.
Pekala. Panele ulaşmam için bana bir dakika verin.
Bir dakikamız falan yok. Rafe sizin haçı alıp buradan gitmek üzere.
Ne? Bir dakika. Rafe mi? Rafe burada mı?
Evet, Rafe burada. Ve an itibariyle en yüksek teklifin de sahibi.
Pekala. Fiyatı arttır.
İyi de neyle? Bende o kadar para yok ki çocuklar.
Sully, haçı çalıyoruz. Unuttun mu?
Ya blöfümü yersen olacak?
Yemez. En yüksek teklif 90 bin. Artıran var mı?
Beyler, eğer haçı almazsak beni ölmüş sayabilirsiniz.
Evet. Eğer en yüksek teklif bende kalırsa da ölüyüz zaten.
Sully, bana biraz daha zaman kazandırman gerek.
Eğer teklifi artıran yoksa...
Güven bana.
Son bir, son iki.
Siktir ya.
Bene, salonumuzda 100 bin avroluk bir teklif var. Grazie. Başka teklifimiz var mı? Teklifimiz 110 bin avroya yükselmiş bulunuyor.
Battı balık yan gider artık.
Fiyatımız...
Merak etme. Birazdan oradan çıkacaksın.
Umarım öyle olur.
Pekala. Kilidi bir şekilde kırmam gerek.
Verilen son teklif 130 bin oldu.
Hayır.
140 bin avro.
Olmuyor. Lanet.
Sizin teklifiniz de signore 150 bin avroya ulaştı.
Evet. Bir saniye bekle.
Şu anda verilen son teklif 160 bin avro. Signore'nin teklifi 170 bine ulaştı. Budur. Verilen son teklif 180 bin avro oldu.
Pekala beyler, panele ulaştım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar. Victor?
Bir saniye durun.
Beyefendinin teklifi 190 bin avro.
500 bin avro. Bu işe noktayı koyalım.
Grazie. Teklifimiz 500 bin avroya yükseldi. Beyefendinin yeni teklifi var mı?
Bir an için beni endişelendirdin Victor. Seni öldürmem gerekecekti.
<laughs> Tamam. Bu göt herifin gecesini mahvedelim hadi.
Başka teklif var mı? Öyleyse son bir, son iki. Bu parçayı 500 bin avroya... Bayanlar baylar lütfen sakin olun. Jeneratörümüz birazdan devreye girecek.
Gitmiş.
Sbarrate tutte le uscite!
Açılın, çekilin yolundan. Durdurun onu. Hey, durdurun o adamı.
Fermo!
Ne yapıyorsunuz siz? Gitmesine izin veriyorsunuz. Dilimizi bilmiyor.
Sparisci!
Tamam.
Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
Eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.